Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh 2 The Complete Edition oynama devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, sanırım ana hikayenin son bölümüne gidiyoruz. Sealed Fate. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık be. William'la Otekamaru arka arkaya verecekler galiba. Ha, kakladım oyunuza. Usiki Bungo Primus. William'la savaşacak şimdi bak. Kendimizle savaşacağız. William olarak gösterdik karakteri. Ha. Ama bitti mi? Ha. Ha. Ama bitmiş ha. Sadece sinematikmiş bu. O zaman şöyle diyeceğiz. Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın.